Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bu Minecraft'ta ilk videom. Ben daha önce video çekmeden buraları böyle bir adı neydi onun? Gezgin tüccarla doldurmuştum. Biraz da baltalı köyde eklemiştim böyle. Şimdi bu videomda yani asıl kısmı bu videomda size ejderha nasıl çağrılır onu öğreteceğim. Evet arkadaşlar, bakın şu sohbet gibi bir yer var ya, şuraya giriyorsunuz. Öncelikle şuradan bu işareti koyuyorsunuz. Sonra evet arkadaşlar, sonra buraya böyle bu işareti koyduktan sonra buraya summon yazıyoruz. Sonra da Ender Dragon yazıyoruz. Sonra da bu göndere tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın Ender ejderhamız geldi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi videomuzda bu yani daha Minecraft'ta ilk videom. Kanal tanıtımında Minecraft'ı göstermemiştim. Ama artık oynayacağız yani. Bakın arkadaşlar, baltalı köylü vs gezgin tüccar. Arkadaşlar bu arada siz böyle bir şey yapmayın hayatta kalmada. Survivor'da yani. Çünkü bulamalara bir tane böyle vurursunuz mu Survivor'da sizi hemen öldürürler. Bakın sakın denemeyin. Şuradan <laughs> ayak dünyası arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani böyle bu şeylerin de yaratıkların falan da İngilizcelerini öğrenim diye yazabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu videoda bir şey daha denemek istiyorum. Bakalım Türkçesini yazınca olacak mı?
Sonra ne yazacağız? Ne yazalım arkadaşlar? Mesela yazalım ki Creeper yazalım. Yok. Zombi, aynen. Zombi yazalım. Zombi. Tamam, yazdı. Zombi olmuyor. Bakalım zombiye olacak mı? Hemen deneyelim arkadaşlar. Zombi. Bakın arkadaşlar, çağrıldı. Demek İngilizcelerini yazınca oluyormuş. <laughs> Evet arkadaşlar, bu zombimiz yanıyor. Bizim buna böyle bir, evet arkadaşlar, yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, zaten arkadaşlar bakın nasıl da birikmiş deriler. Dur, bu balta. Arkadaşlar bakın, size bu videoda bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın şöyle yaptığınızda baloncuklar çıkıyor. Bakalım tavuk çıkacak mı? Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi her seferinde bir tane tavuk çıkıyor. Neden bir tane acaba? Bakın bunda hiç çıkmadı mesela. <laughs> Aslında çıkması bile normal değil. Çünkü suda tavuk mu olur? Bakın 3 taneden çıktı. <laughs> Bak zombi köylüler falan var. Acaba buraya bir tane köylü koyarsak. <laughs> Aa, arkadaşlar yine tavuk koyduk. Durun. Tamam arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hepinize bay bay. Hoşça kalın.